Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonum belli değil. Aa, siz mi geldiniz? İyi arkadaşlar, ben de ne yapayım ya, şarkı söyleyerek kasılmaya çalışıyordum. Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine Pet Simulator X'e gelen büyük güncellemeyi inceleyeceğiz. Ama önce küçük bir ricam var, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar çok ilginçtir gerçekten, Pet Simulator'a sürekli sürekli güncelleme geliyor. Gerçekten çok saçma. Sanırsam bu oyunu artık eski gücüne kavuşturmaya çalışıyorlar ve başarabilirler mi gerçekten bilmiyorum. Ne zaman baksam güncelleme var bu oyunda yani. Güçlerimiz basılı mı? Tamam, güçlerimiz de basılıymış. Hatırlarsanız geçen haftalarda burası gelmişti ve burayı ben bayağı fazla beğenmiştim. Çünkü yeni yeni petler falan vardı. Gerçekten bayağı hoşuma giden petler de var. Tipleri falan çok güzeldi. Harita çok güzeldi. Yeni mantıklar vardı. Bence gayet güzeldi ve bugün yine aynı şekilde bayağı fazla güncelleme var. Şimdi öncelikle ilk güncellememiz arkadaşlar, tava bastığımızda sağ üstte artık elmas sıralaması diye bir şey getirmişler ve şu anda serverda en zengin benim, hatta bayağı zengin <laughs> benim. on milyar elmasım varmış arkadaşlar, en zengin benmişim şu anda. İnsanlara trade attığımızda konuşabiliyormuşuz arkadaşlar sanırım artık galiba öyle bir şey çıkartmışlar. Bakalım şimdi birisine bir trade gönderdim, bakalım kabul edecekler mi? Şuradan birilerine bir trade göndereceğim. Bakalım eğer kabul ederlerse konuşabiliyoruz mu, gerçekten merak ettim yani. Şöyle bir herkese göndereyim de artık kim kabul ederse. Kankam kabul et he. Aa bakın sohbet geldi. Hello. Oha çok güzel. Give me Robux. Bana Robux ver. Evet çok saçma. Lütfen beleş pet ver diyor. Allah'ım ya. İyi tamam hadi vereyim. La üzüldüm lan, üzüldüm lan. Gel tamam sana bir tane al. Yeni helikopter petlerinden veriyorum. Al lan al. Ben de sana hediye al, kabul et hadi al. Okey dedi la anne. Öyle bana Robux ver dedim, okey dedi. Eee Robux verdin mi bana şimdi? Ya dolandırıldık gene. Musti ne yapıyorsun kanka? Emirhan pet verebilirim. Kanka Allah'ı seversen. Senin boyun niye bu kadar uzun öyle? Bu ne, ben niye kısa boyluyum ya? Her neyse artık bir sonraki güncellememizde arkadaşlar hoverboardlarla alakalıymış. Hoverboard'da bir değişiklik ben göre... Oo, ana arkadaşlar zıplayınca bir hızlı gidiyor değil mi? Ben mi ya? Aynen aynen bakın zıplıyorum ve hızlanıyor. Böyle bir güncelleme var. Bakayım burada bir değişiklik var mı? Burada bir değişiklik yok. Sadece zıplandığımızda daha hızlı gidiyor hoverboard. Tamam güzel, beğendim yani, fena değil. Bir de sanırım güzel dönüyor artık daha. Güzel güzel güzel, bunu da beğendim. Başka bir diğer güncellememizde hardcore'la alakalı arkadaşlar. Hardcore petlerinin güçlerini bir buçuk kat daha fazla güçlü yapmışlar. Neden böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Sanırım hardcore beklediklerinden daha az oynandı, daha az sevildi. Onu birazcık da güçlendirmek istedikleri olabilir. Hemen bir hardcore moda bir gidelim. Orada bir farklılık vardı çünkü. Evet hardcore'a geldik, bir farklılık var demiştim size. Fakat şu anda anlamadınız tam olarak farklılığın ne olduğunu. Görmüş olduğunuz gibi otuz iki tane pet takabiliyorum artık arkadaşlar. Normalde ben on altı tane pet takabiliyordum. Fakat hardcore modda tam otuz iki tane pet takabiliyorum. Şuna bak. Oha yalnız hepsini şu helikopterlerden yapsam ne kadar güzel görünüyor lan. Ana öyle bir şey yapalım mı? Bak hepsi helikopter olacak. Bir tane de şu arkada huge petim olacak. Oha çok güzel görünüyor. Evet bunu yapabiliriz. Bunu not alalım. Onun dışında buradaki arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi event vardı bir tane. O bitmiş, Cadılar Bayramı eventiydi o zaten. O biteli bayağı öldü mü le? Bilmiyorum, o eski bir <laughs> güncelleme olmuş olabilir. Burada arkadaşlar toggle lock mode diye bir şey geldi. Bu da petlerinizi kilitliyor.
Atıyorum ben bu kilide bastım ve huge petimi kilitledim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi huge petimin üstüne kilit geldi. Şunları da kilitleyebilirim de bunlara gerek yok. Huge petimi kilitledim, bunu da kapatıyorum. Artık huge petimi yanlışlıkla vesaire bir yerde satamayacağım veya trade'de falan kullanamayacağım arkadaşlar. Yanlışlıkla tıklamalarım falan önüne geçmek için böyle bir şey yapmışlar. Gerçekten dünyanın en saçma güncellemesi bu. Ya yeni mi geldi aklınıza bu yani? Hardcore moddan bir çıkalım, normal moda gidelim. Bundan bir önceki Pet Simulator videomda size demiştim ki şu paramız sınırsız olduğu için bu parayı harcayalım ve yeni gelen huge pet'ten çıkartmaya çalışalım demiştim. Yorumlara baya fazla aslında istek gelmiş bunu yapmama dair. Bunu yapmak istiyorum arkadaşlar fakat baya fazla uzun sürecek bu. Şimdilik bununla uğraşmıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi kırmızı bir tane yeni huge petimiz var. Ben bununla uğraşmıyorum çünkü yeni bir tane gizli oda gelmiş arkadaşlar oyuna. Gizli odada yeni bir tane de sandık var diyorlar. Bakalım gizli odayı bulabilecek miyiz? Gizli oda e, buralarda dendi bana. Bana öyle söylediler. Gizli bir yer var mı ki la? Ormanın aralarına falan bakalım. Şuralarda falan bir giriş mi var acaba? Oha nereye gidiyor la? Hoverboard tavana çıktı. Arkadaşlar buralarda falan gizli bir şey sanki şurada var gibi. Ana burada boşluk var lan. Bu mu lan gizli şeyin yoksa? Ama gidilmiyor o boşluğa. Bu değil galiba. Bir dakika dur bakalım. Başka neler var? Buralar aynı zaten. Şunların arasında falan bir şey mi sakladınız lan? Nerede oğlum? Evet arkadaşlar YouTube'dan baktım ve buldum nerede olduğunu. <laughs> Arkadaşlar buradaymış. Ormandaymış. Ulan bu ormanda geçen videoda ne kadar güzel falan demiştim ya. Bakın buradaki şelaleye gidilmiyor arkadaşlar. Fakat şuradaki şelaleye gidiliyor. Yeni gizli bölgeyi buraya koymuşlar. Bakın geldik şelaleye ve burada bir tane kapı var. Oha çok güzel lan, güzel. Vallahi zekice zekice güzel yere koymuşlar. Evet şurayı bir açalım bakalım yeni bir tane. Oha kaç para verdim lan ben? beş trilyon para verdim lan buna. Oha baya pahalı. Derken yeni bir tane. Ana la oğlum sen gizli şeyi buldun, bana niye söylemiyorsun la? Evet gizli mekanımız burası arkadaşlar. Burada kocaman bir tane sandığımız var ve burada da dört milyar değeri olan bir tane yumurtamız var ve görmüş olduğunuz gibi yeni pet burada arkadaşlar, yeni huge pet. Eğer gerçekten isterseniz güzel uzun bir video yapacağım. Şu paramızı komple bitirdiğimiz bir video olacak ve şu huge pet'in çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Kırmızı veya yeşil fark etmez, huge pet olsun yeterli. Hatta birkaç tane açalım. Ben bunu şey yapmam lazım arkadaşlar. Şu legendary, şu epicleri falan silmem lazım ki envanterime bunlar gelmesin. Çünkü bunlar gelirse envanterim baya kötü de olacak. Mesela şu epiclerin gelmemesini sağlayabiliriz şuradan. Şu epicleri de engellersek eğer epicler de gelmez. Legendary'ler gelsin mi? Açıkçası legend... Oha oğlum epicleri engelledim, üç tane legendary geldi ya. Bu arada legendary'ler de kötü ya. Legendary'leri de kapatabiliriz bence. Tamam hatta bunu da kapatalım arkadaşlar. Tamam sadece mystic ve exclusive petler çıkabilir. Evet mystic geldi mesela bir tane helikopter cat. Bundan böyle sabaha kadar arkadaşlar muhtemelen pet açacağım. Gerçekten saatlerimi alacak bunun hepsini açmam. Çünkü baya fazla para var ve bu parayı bitirmek baya da zor sürecek. Uzun sürecek. Eğer istiyorsanız bu videoya güzel bir like patlaması yapmayı unutmayın. Gerçekten ben istiyorum yeni huge pet'i çıkartmayı. Baya bir zor arkadaşlar. İhtimali baya baya değişik yapmışlar. Çünkü baya değişik bir pet yani. Sadece kırmızı olan baya güzel. Sadece yeşil olan da baya güzel. Baksanıza abi şunların tipleri bile böyleyse gerçekten nasıl olur bilmiyorum yani. Bende bir tane huge petim var fakat bu huge pet de baya eskidi ya. Ulan emektar bir reisim be burada yatıyor. Ve evet şuradan en iyi petlerimizi de takalım arkadaşlar ve şu sandığa bir vuralım bakalım kaç gücü var. Bu ne oğlum, üç yüz altmış altı Q mu? Oğlum şu çocuk sabahtan beri bunu kırmaya çalışıyor ve kıramadı lan. Ben geldim hala kıramıyoruz. Bu ne, kaç kişi Bunu kırmak için. Sanırım burada da A F K bir şekilde kasılabilirsiniz arkadaşlar. Ee, para zaten sınırsız olduğu için benim kasılmaya ihtiyacım yok gerçi. Şöyle bir şey yaparız arkadaşlar. Ben saatlerce parayı bitirene kadar muhtemelen kaç tane açabilirim biliyor musunuz bundan? Toplam yirmi binden fazla bu yumurtaları açabilirim arkadaşlar. O ne, bu ne lan, arkada bir şey varmış. Lan sen ne yapıyorsun lan burada, ben seni yeni gördüm. Burada tatlış oturan bir tane pet var. Kafasında da kral tacı var. Bence baya tatlı. Toplam yirmi bin tane bu petten açabiliyoruz arkadaşlar bu yumurtadan. Ama yirmi bin tane açmak muhtemelen baya dört beş saatim falan alır diye tahmin ediyorum. E o zaman para bittikten sonra da burada A F K bir şekilde dört beş saatte kasılırım. O zaman benim bir video çekmem on beş saatimi alacak. Arkadaşlar videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Lütfen bak, ben yapmak istiyorum, siz de istiyorsanız lütfen bu dediklerimi yapın. Yine tabii ki de Pet Simulator X yöneticilerinin parası bitmiş ve buraya bir tane Exclusive Neon Twilight Egg getirmişler. Evet, mükemmel. Muhtemelen açtığınızda sadece şu yüzde otuzluklar çıkıyor. Başka hiçbir şey çıkmıyor. Ve iki tane çok güzel huge pet var ama bunların şansı baya düşük arkadaşlar. İki tane var hem de baya düşük. Bundan bir en az yani on tane falan açmamız lazım ki şu huge pet'i çıkartabilelim. Hatta belki daha fazla açmamız lazım. on tanesi de ne yapar? üç bin iki yüz Robux arkadaşlar on tanesi. Ki çıkmaz bence on tane de. Yani bir bundan bir yirmi otuz tane açmamız lazım. üç dört tane şundan almamız lazım. Bu da demek oluyor ki on bin Robux'tan fazla vermemiz lazım ki şunlara sahip olalım ki yüzde yüz bile değil. Belki çıkmayabilir de. Of kafam kafam vallahi beynim yandı. Oğlum iki buçuk saattir konuşuyorum hala üç yüz altmış beş Q'da mı lan? Bu bir tane mi Q düşürdük sadece, bu ne ya? Evet arkadaşlar, buradaki sandığı patlatmak imkansız. Gerçekten eğer uğraşmak istiyor. Ona oğlum çocuğun yüz petine bak, ne güzelmiş lan bu. Kanka bunu bana ver. Ve yine bu sunucuda hala birinciyim bu arada elmas sıralamasında. Arkadaşlar size bir sorum var. Bu elmaslarla huge pet çıkartabilir miyim acaba ya? Veya huge pet satın alabilir miyim? Bilenler varsa yorumlara yazsın. Abi ya ben bunu açmaya başladım. Oho bu sabaha kadar sürer. En iyisi siz ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Ben akşama kadar bu petleri açmaya devam edeceğim. O zaman siz de bu videoyu beğenin ve kanalıma abone olun tam o sırada. He bir de yorumlara kesinlikle bu dediğim şey yapmamı istiyorsanız, yani şu parayı bitirene kadar bu yumurtadan açmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Yorumlara da sizi bekliyorum. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.